Herkese selamlar. Bir Bilgi, Bir Soru serisinin yedinci bölümüyle beraberiz. İlk önce şundan bahsedeyim. Ee, her konuda matematikte e, konunun ruhunu, özünü anlamadan ezbere çalışma yaparak kesinlikle sınav kazanılmaz. İlk önce konunun özünü anlayacaksın. Ee, ondan sonra karşına gelen değişik tipteki soruları rahatlıkla çözebilesin. Ee, bugün orijinal yayınlardan aldığımız bir dizi sorusu var. A Y T matematikte bir veya iki tane dizi sorusu çıkıyor. Güzel bir soru. İlk önce bir bilgi verelim. Aritmetik diziyle ilgili bir soru bu. Aritmetik dizi nedir? Her zaman anlatıyoruz. Aritmetik dizi e, ardışık sayıları arasındaki, terimleri arasındaki farkları aynı olan dizidir. Sayıları sıraladığımız zaman arka arkaya gelen sayılar arasındaki farklar aynıdır hep. Örneğin bir, beş, dokuz, on üç, on yedi, yirmi bir diye giden bir dizi, aritmetik dizi yazdım. Aradaki fark kaç? Hep dörder artmış. Öyle değil mi? Bu aritmetik dizinin genel terimini yazmak istesem ben nasıl yazarım? Aradaki fark dört. dördün bir katı. İlk terimi nasıl bulurum? N birden başlayarak e, verilen değerler. N bir için birinci terim şu A bir, iki için ikinci terim A üç, A dört, A beş, A altı bu şekilde gidiyor terimler. N bir için bir kere dört, dört ama birinci terim bir. dörtten neyi çıkartırsam bir olur? üç. İşte genel terimini bulmuş oldum ben. Bu pratik bir yöntem. dört N eksi üç. O ardışık terimler arasındaki fark aynıdır dedim. Fark burada dört. Bu dörde biz ortak fark diyeceğiz. Onu genelde R veya D ile gösteriyoruz. R dört. Ortak farkı dört. dört. Örneğin altıncı terimi bulmak için ikinci terim verilse bana ikinci terime kaç tane dört eklerim? altı eksi iki, dört tane aralık var. dört tane dört eklerim. Dördüncü terimi bulmak için ikinci terime kaç eklerim? Kaç aralık var? dört eksi iki, iki. iki aralık var. dört kere iki, sekiz eklerim. Ee, aynı zamanda ortak fark nasıl bulunur? Herhangi iki terim verildiği zaman, örneğin üçüncü terimle altıncı terim verilsin. Üçüncü terim kaç? dokuz. Altıncı terim yirmi bir. Bunlardan faydalanarak ortak farkı nasıl bulurum? Ee, son terim verilen son terimden diğer terimi çıkartırım. Aradaki farka bölerim. Aralığa bölerim. yirmi birden dokuzu çıkar. Üçüncü terimle altıncı terim arasında üç aralık var. altı eksi üç. yirmi bir eksi dokuz, on iki. on iki bölü üç eşittir dört. Ortak farkı bu şekilde bulabiliriz. E, aritmetik dizi için bu bilgiler yeterli. Özellikle de bu soruyu çözebilmek için. Şimdi soruya bakalım. A N bir aritmetik dizidir.
Bir B N parçalı dizi verilmiş. Aynı parçalı fonksiyon gibi. N dört ve dörtten küçük değerler için B N A N artı bir artı A N'ye eşit. Yine B N N dörtten büyük değerler için B N eksi bire eşit veriliyor. B N dizisi için B yüz eksi B üç eşittir altı ve B bir yedi ise B iki bin yetmiş bir aşağıdakilerden hangisidir? B iki bin yetmiş biri soruyor. B iki bin, hatta şuradan yazayım. B iki bin yetmiş bir. E yazalım iki bin yetmiş bir yerine. iki bin yetmiş bir dörtten büyük bir sayı. Burada yerine yazacağım. Yerine yazarsam ne olur? iki bin yetmiş bir eksi bir iki bin yetmiş. B iki bin yetmişe eşit olur. E devam edelim. Ee, B iki bin yetmiş neye eşit? Yine dörtten büyük. B iki bin altmış dokuza eşit. Bu şekilde devam eder bu. Ta ki dörtten büyük ne var en küçük? beş. beş için neye eşit? beş yazarsam nokta nokta diyeyim. B dörde eşit. Bakın bunların hepsi birbirine eşit. B iki bin yetmiş bir, B iki bin yetmiş, B iki bin altmış dokuz ve B dört. Ben B dördün ne olduğunu bulursam aynı zamanda B iki bin yetmiş biri de bulmuş olurum. Amacım B dördü bulmak olsun. Şimdi dörtten küçük değerler için A N artı bir artı A N'yi kullanacağız. Verilenler var burada. B yüz eksi B üç altı. B yüz kaçtır? B yüz burada değil mi? N'den büyük değer ver. yüz bir ver. yüz bir eksi bir yüz. B yüz yine B dörde eşit. Hatta şunu şuraya alayım. B yüz yerine B dört yazabilirim. Eksi B üç eşittir altı. Bu dursun. Bu cepte dursun. B bir yediye eşitmiş. B biri nerede tespit edebilirim? Nasıl yazabilirim? N bir dörtten küçük. Burada yerine yazacağım. Yazdım biri. A iki artı A bir eşittir yedi. Evet şimdi fakat e, yok doğru tamam. Hani e, ortak farkı bulursak bütün terimleri ve herhangi bir terimi bulursak ortak farkı ekleyerek giderek bulabiliriz. Şuradan B dördü yazmaya çalışalım. B dört nedir? N yerine dördü burada yazacağım. B beş eksi, pardon B beş diyorum. A beş eksi A dört. Eksi B üç nedir? B üçü gene burada yerine yazacağım. üç artı bir dört. A dört Artı A üç eşittir altı. Şimdi bakın şu eksiği dağıtırsam burada A beş eksi A dört, eksiği dağıttım. Eksi A dört artı eksi A üç. Yalnız şurada bir hatamız var. A beş eksi A dört değil bu. A beş artı A dört. Görenleriniz olmuştur. Eşittir altı. Eksi A dört artı A dört sadeleşti. Ne kaldı? A beş eksi A üç eşittir altı. Ee, A N aritmetik bir diziydi. Aritmetik dizinin iki terimi arasındaki fark altı. Beşinci terimle üçüncü terim arasındaki fark. Ortak farkı bulabilir miyim? Beşinci terimden üçüncü terimi çıkarmış altı. Aradaki fark kaç? Kaç aralık var? iki. altıyı ikiye bölersem üç olarak ortak farkı bulmuş olurum. Yani bu aritmetik dizi üçer üçer artarak gidiyormuş. Artı üç olarak buldum. Negatif olsaydı azalarak gidecekti. Tamam. Bu da cepte. Şimdi şunlara bakalım. Ortak farkı buldum ya, ortak fark R. A iki ikinci terim. İkinci terim birinci terime ne eklenerek bulunur? Ortak fark eklenerek bulunur. Ortak fark kaç? üç. O zaman ikinci terimi A bir artı üç olarak yazabilir miyim? Artı A bir eşittir yedi. Bakın buradan ben A biri de bulabilirim. A bir nedir? iki tane A bir, üçü bu tarafa at dört. iki A bir eşittir dört. A bir eşittir iki. Aritmetik dizinin terimlerinden birisini buldum. iki. Ortak farkı, farkı da buldum. üç. E ikiden itibaren üçer üçer artarak istediğim terimi artık bulabilirim. Şimdi ben neyi arıyordum? B dördü. B dört e, A N cinsinden neye eşitti? Bakın şurada B dört eksi B üç eşittir altı. Buradan B üçü de bulabilirim. B dördü de bulabilirim. Hatta nereye yazdık onu? Şöyle yazsam. B dört şurada pardon. B dört A beş ile A dördün toplamı değil mi? Hatta şurada e, aritmetik ort, e, ortak farkı bulmak için yazmıştım. B dört ne yerine dört yazdım? A beş ile A dördün toplamı. E, A beşi de bulurum, A dördü de bulurum. Birinci terim kaç? A bir. Şöyle yazayım. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş. A bir, iki. Kaçar artarak gidecek? Üçer. üç ekle. A iki, beş. üç ekle, sekiz. üç ekle, on bir. üç ekle, on dört. A dördü on bir. A beşi on dört olarak buldum. E, B dört A beş ile A dördün toplamı. A beş ile A dördün toplamı şurada topla. Ne oldu? yirmi beş olarak buldum B dördü. E, B dört neye eşitti? B iki bin yetmiş bire eşitti. B iki bin yetmiş biri soruyordu. E, B iki bin yetmiş bir de yirmi beş o zaman. Cevap Burhaniye. yirmi beş olarak bulduk.
Umarım faydası olmuştur. E, bu şekilde bir bilgi, bir soru e, serisine devam etmeye çalışacağız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.